Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Arkadaşlar e, uzun zamandır birlikte P U B G videoları oynadık. Rütbe oynadık, V S attık.
Ya.
Sizinle çok şeyler yaptık. Ve bugün sizinle Hasan Ali de yine yanımda her zamanki gibi. Hasan Ali'yi kaybedemiyoruz.
Evet be, merhaba arkadaşlar. Ben buradayım.
Evet arkadaşlar, bugün P E S V S atacağız. E, şöyle bir dakika arkadaşlar, bir sizin için bir sesleri açalım. Yani müzik dinliyordum, sesleri kapamıştım. Arkadaşlar sesleri açtım. Şimdi Hasan Ali ayarları yapıyor arkadaşlar. Uzatmalı penaltılar aç. Arkadaşlar bu benim e, şimdiki hesabım. Eskiden bir hesabım vardı arkadaşlar. Size onu göstereyim. Arkadaşlar Hasan davet attım. Maçtan sonra size hesabımı göstereceğim. Ee, onun odasına giriyoruz arkadaşlar. Ya arkadaşlar Hasan'ın kadrosunu da maç içinde göstereceğim size.
Arkadaşlar
Arkadaşlar Hasan'ın öyle bir kadrosu var ki çok güzel bir kadrosu var. Arkadaşlar Hasan'ın en yüksek oyuncusunu ben çıkardım. E,
yalan söyle arkadaşlar, ben çıkardım. Tek attım.
Allah çarpsın ben çıkardım arkadaşlar.
Allah çarpsın tek atmadım.
<laughs> Arkadaşlar size şimdi en yüksek oyuncusunun kaç olduğunu göstereceğim. Normalde yüz altı oluyor ama Hasan'da yüz beş. Arkadaşlar bakın bu Hasan'ın kadrosu. Yine ayarları yapmayalım. Arkadaşlar şimdi size Hasan'ın kadrosunu göstereceğim. üç bin doksan dokuz arkadaşlar, yüz beş Mbappe'si var gördüğünüz gibi Hasan'ın kadrosu bu. O yüz beş Mbappe'yi ben çıkardım arkadaşlar yedek yere. Şimdi Hasan'ın bir de Cavani'si var arkadaşlar. Aga Cavani'nin
Arkadaşlar Cavani Adelen kafası var arkadaşlar.
Aa, evet arkadaşlar, yani her yerde sert kafa atabiliyor.
Adelen kafa özelliği var Cavani.
Arkadaşlar büyük kapışma başlıyor. Hasan Ali mi Bilal mi?
Arkadaşlar skoru yorumlara yazın.
Mbappe mi Heung-min Son mu? Messi mi Cavani mi? Şampiyonlar Ligi'nde müthiş maç. Manchester United Bursaspor'a karşı. Sercan mı Rooney mi? Volkan mı Nani mi? Evet arkadaşlar başlıyoruz. Hasan Ali başlıyor.
Bu arkadaşlar Mbappe'ye geldi top ama geçirmeyeceğim. Arkadaşlar Hasan ilk de güzel başladı valla. Beni yiyecekti Mbappe ile. Adamda yüz beş Mbappe var arkadaşlar, çok fena koşusu var.
O bir de arkadaşlar füze gibi şut çekiyor.
Evet arkadaşlar çok fena. Olmadı be. Bende de Mbappe var arkadaşlar ama oyunun beleş verdi yüz bir Mbappe. Arkadaşlar bir dakika. Aga bir dakika şey dur. Arkadaşlar tekrardan videodayım. Neden arkadaşım aradı. Onu açtım.
Şimdi. Niye söylemiyorsun kapattığını?
Neyi söyleyeyim?
Kapattığını niye söylemiyorsun? Habersiz alıyorsun topu.
Hadi söyleyeyim. Arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar kalemde Allah'tan dondurma var. Ya pardon donarma. O olmasa ben ne yaparım bilmiyorum da kolpan var. Helal lan Van Dijk. Vallahi adamdır Van Dijk. Arkadaşlar en sevdiğiniz defans kim yorumlara yazmayı unutmayın.
Arkadaşlar Bilal'inki Sergio Ramos.
Aynen arkadaşlar. Zamanında zaten arkadaşlar bana herkes Sergio Ramos diyordu.
Arkadaşlar bir sıfır oldu. Bilal'e saplıyoruz.
Bekle oğlum, bunun comeback olmayacak mı sanıyorsun?
Olmayacak.
Göreceğiz.
Hmm. Videoya like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar yakın zamanda P U B G videosu da tekrar gelecek.
Arkadaşlar bu kanal sadece P U B G için yapıl yani kurulmadı.
Yani arkadaşlar ben P U B G diye P U B G oynuyorum.
Belki dışarıda da videolar gelebilir.
Evet arkadaşlar elli abone olunca yüzümü gösterdiğim zaman arkadaşlar size vlog videolar falan çekerim. Bisiklet vlog. Hani gelmiyordu comeback?
Arkadaşlar gol yedik. Arkadaşlar daha bir bir bir. Arkadaş beni yeneceğini sanıyor da o birazcık sıkar.
Aynen. Arkadaşlar korku videoları da çekmemi istiyorsanız kanala like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar yarın belki Granny videosu çekebilirim.
Ya Van Dijk mısın ne? Arkadaşlar Alexander Arnold Mbappe'yi tutmaya çalışıyor. Helal. Obo, fena sıyrıldı. Arkadaşlar Mbappe çok çalım yaptı. Artık cezasını verme vakti gelmişti zaten. Arkadaşlar şunu adam tutmaya çalışıyor. Mbappe çok hızlı arkadaşlar.
Arkadaşlar Mbappe ters ayağıyla açtığı için iyi açamadım.
Evet arkadaşlar. Mbappe! Arkadaşlar iki bir. Ben dedim comeback gelecek diye.
Arkadaşlar şimdi çe Arkadaşlar şimdi çeviriyorum. Sadece izleyin. Konuşmayacağım ben.
Hasan sessizliğe büründü. Lekton. Ne oldu Hasan, atamadın?
<laughs>
Arkadaşlar Abdülkerim kavisli orta. Hayır.
Arkadaşlar gel yedi günü. Sakin.
Arkadaşlar üçü atmamı istiyorsanız beğenin diyeceğim de canlı yayın değil. Arkadaşlar Federico Valverde. Devam ediyoruz. Ne oldu Mbappe? yüz beş olmuşsun ama adam olamamışsın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Phil Foden da oynayamıyor. Hasan'ın kadrosu var ama oynayışı yok. Arkadaşlar Hasan sinirlendi. Vallahi oynayamıyor. Hasan bırak bu oyunu. Hasan bırak bu oyunu.
Gelen kafa. Oo arkadaşlar. Arkadaşlar durum eşit olabilir ama ben eşit değilim.
Yine boş yaptım be.
Biz Kayseri Spor'uz arkadaşlar.
Başla.
Arkadaşlar bakın şimdi Hasan Ali'ye üçüncü nasıl tak tak. Abu arkadaşlar çok fena gol yiyordu Hasan az kalsın. Ama yemedi. Arkadaşlar bakalım. Arkadaşlar Virgil van Dijk var orada. Van Dijk. Van Dijk. Maşallah. Maşallah. Oğlum Heung-min Son'dan çalmıyor. Arkadaşlar yine fena bir şut geldi ama yine olmadı.
Arkadaşlar Bilal kendini e-sporcu falan sanıyor da atarlanıyor.
Evet arkadaşlar.
Daha maç bitmedi yani.
Oo, Hasan iddialı. Güzel ve iddialı. Evet arkadaşlar devam. Ya oğlum nereye atıyorsun? Alexander Arnold. Uuu bak. Alexander Arnold sen ne? Helalsin.
Arkadaşlar
Bak burada biz varız.
maşallah Messi ne güzel tuttu öyle.
Oğlum Messi moruk olmuş moruk. Ronaldo gibi değil.
Ne yapayım?
Ben de Ronaldo olsa arkadaşlar tak tak. Ama işte Ronaldo'm yok. Ne oldu Mbappe Mbappe deyip geçiyordu.
Yaptım da aynı iki kişi pazara gitti.
Arkadaşlar ön boş. Kim tuttu onu? Onu kim tuttu? İlkay sen ne iş yapan adam. Ben para ödedim ona.
Kylian Mbappe misin nesin? O pas geçiremiyor pas. Oo, hani Adelen kafası vardı.
Abartma ama öyle de atamazsın bize. Ceza sahasını oradan buraya.
Niye oğlum En-Nesyri vuruyor.
O gerizekalı.
Arkadaşlar bir dakika. Geldim. Aldım lan telefonunu. Oğlum kap kapıya bakıyordum ya arkadaşlar, kapıya.
Cavani! Kızını sikerler böyle. Adam ol. Amca.
Arkadaşlar Hasan yeneceğini sanıyor, yeneceğini sanıyor ama yenemeyecek.
Arkadaşlar üç iki Bilal ağlıyor. Şarj makinesi yok mu lan?
Sen almadın mı oğlum?
Aldım da.
Priz.
Yok yok yok.
Kör gözünü.
Hani lan? Ha.
Arkadaşlar Hasan hala yeneceğini falan düşünüyor ama yenemeyecek.
Ama bak. Hasan seni yenemezsin.
Kaleyi niye boşalttı? Helalsin be aslanım benim.
Gönder.
Arkadaşlar sahaya yabancı madde girdi derken Alexander Arnold. Lan mandak mısın nesin ya? Arkadaşlar donuyor gördüğünüz gibi. Oo, ben de bir şey değil mi? Ben de donuyor.
E benim internetim. Ne yapacağız? Hı?
Helal lan Donnarumma.
Allah çarpsın Prime açtı o ya.
Evet arkadaşlar o elik yapıyor Donnarumma. Hadi Mbappe. M
Bilal. Bilal.
Efendim Memo.
Bağla. Lan.
Ney ney?
Bağlasana.
Nereye? Bekle, şu an benim internet dönüyoruz, vakit yok. Hadi Valverde. Vol. Valverde olmadı.
Lan hadi. Hasan kime bağlı?
Bana bağlı. Arkadaşlar Leo Messi.
E, Mbappe misiniz?
Of.
Gol olmayacak kardeşim. Boş uğraşma, tamam mı? Hadi Son Heung-min. Hadi lan. Oğlum onu şeye koy. Emo Edo onunla oynama. Şu diğer yaz.
Sana göstermek
Gördü oğlum. Evet arkadaşlar. Alexander Arnold. Oğlum comeback lazım.
Beni oynayan benim. Hala benim.
Kim diyor?
Benim.
Ve Bilal'e çakıyorum arkadaşlar. Ağlıyor Bilal.
Ne ağlaması oğlum?
Bilal senden iyi bu arada.
Telefonum dondu.
Eminim.
Hasan'ı ben çok zorluyorum oğlum.
Ve bunun takımı seninkinden de kötü.
Bana ne amına koyayım?
Gel lan V S.
Gel amına koyayım. Benim cihazımda bilen cihazından daha kötü.
Emin misin? Daha yeni bir kasıyor. Ha şu şeyi şundan internetine bağladı.
Ha bence de. Neyse arkadaşlar, video buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim.
Tamam siz Bilal'le atın hadi.
Tamam gel.
Bye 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 bye.